Evet, bir neden olmasın sorusu hayatını ne kadar değiştirebilir köşemizde. Bugün çok acıklı bir hikayem var. Bu kız bu yaşa kadar iyi gelmiş gene dedirtecek bu hikayemizi mendillerinizi alıp dinleyebilirsiniz. Başlıyoruz. Neden olmasın? Bu hikayemiz yıllar yıllar öncesinden geçiyor. O zaman da böyle optimistik bir insanım, her şeyin olabileceğine inanıyorum falan. Ve hala bugün yayın hayatına devam eden bir gazetemiz var. O günlerde evimize her gün giriyordu. Bugünlerde yandaş olduğu için girmiyor. Zaten gazete okumuyoruz. Neyse. Olacak, olacak. Geç. <laughs> Neyse, onun da bir tane çocuk dergisi vardı. Herkes de bilirdi o çocuk dergisini. Ve bir gün böyle okurken bir tane çekiliş gördüm. Çekilişte ne veriyorlar biliyor musunuz? Yonca Evcimik seti. Yonca Evcimik'in Kendine Gel şarkısı vardı. Kendine gel, sen kendine kendine gel. Orada klipte giydiği böyle metalli bir şapka, bir tane femina kolyesi vardı. Bak o zamanlardan feminist olacağımız belliymiş. Bir tane de böyle küpe vardı galiba sette. İşte bir şeye form dolduruyorsun, bir şeyler yapıyorsun, gönderiyorsun. Çekilişi kazanırsan da sana o dergi bunları gönderecek. Vaat bu. Bir gün oturdum, gerçekten mektubumu yazdım ve gönderdim. Aradan aylar geçti tabii, ben unuttum. Sonra bir gün okuldan eve geldim ve adıma bir posta gelmiş. Daha sekiz yaşında falanım. Benim adıma nasıl posta gelebilir? Hemen heyecanla aldım, açtım. Çünkü Yonca Evcimik çıktığını düşünüyorum içinden. Ne çıktı? Pastel boya. Bu bir tane paçlı bir çocuk var ya, yetmiş ikili set ve içinde altın ve gümüş rengi var. Bunu pastel boyası olan herkes bilir, altın ve gümüş renginin ne kadar değerli olduğunu. Sonra annem akşam işten geldi ve bana dedi ki bu büyük çocukların kullanacağı bir set dedi. Ortaokula geçince vereceğim sana, o zaman götürürsün okula dedi. İlkokulda kullanamazmışım. Uf, tamam dedim. Sonra tabii ki ilkokul bitti ve ben bunu unuttum. O pastel boya kim bilir hangi dolaplarda ne kadar süre kaldı. Ortaokula geçtim. Kardeşlerim okula başladı. Kardeşlerim okula başlayınca annem bu yetmiş ikilik pastel boya setimi kardeşlerime verdi. Ve sanırım iki gün içinde falan o boyalar kırıldı. Altın ve gümüş rengi var diyorum. Bak, altın ve gümüş rengi vardı o pastel boyada. Ve hiç kullanamadım. Neyse, bu da böyle acıklı bir hikayemdi. Neden olmasın deyip bir şeyleri oldurduğum ama hayrıma işlemeyen bir süreç. Yani her neden <laughs> olmasın güzel sonuçlanacak diye bir şey yok. Ama unutmayın, şansınızı deneyin. Çıkmaz demeyin. Bugün çok şarkı söyleyesim var ya. Ah, enerjim süper. Neyse çocuklar, bir yerde deneyin ya. Hayat güzel. Anı olur. Kalır bir yerlerde. Haydi bye.
Kendine gel, sen kendine kendine.